Ederim Süha Bey. Bu panelimiz de çok keyifliydi. Teşekkür ederiz. Taylan'la Burak geldiler. Taylan ve Burak ROG Studios'un kurucu ortakları, birlikte bir oyun stüdyosu kurdular. Ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Bir ya da iki ay önce işte PlayStation, yeni çıkacak PlayStation'ın tanıtım etkinlikleri oluyordu YouTube'da. Orada çok beklenen oyunların gameplay videosunun olmayışı çok fazla tepki çekmişti. Ama sizin var. Sizin geliştirdiğiniz bir VR oyun var. İsterseniz ondan görüntüler yayınlayalım öncelikle. Ardından da sizin maceranızı dinlemek istiyoruz. Çünkü merak da ediyor insanlar. VR konuşulmayan, daha az konuşulan bir başlık olabilir. Şimdi kim paylaşıyor ekranı?
Ben paylaşıyorum şu anda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bana izin verildi mi şu an?
Şu an vermiştim.
Gözükmüyor.
Bir daha dene istersen.
Tamam. Tamam.
Tamamdır. Şu an evet görünüyoruz.
Ekran gözüküyor herhalde.
Başlatalım bir yandan. Anlatabilirsin istersen kısaca Taylan ya da Burak. Yani bu oyun biz şu an VR başlığını taktığımızda görmemiz gereken sahneleri görüyoruz, değil mi?
Evet. Zaten 2 dakika sonrasında isterseniz direkt detaylı konuşabiliriz oyunu.
Tamam. Çok az da ses verelim o zaman. İzleyelim nasılmış, görelim hemen.
Tamam.
Umarım takılmaz bu süreçte.
Dinleyenlere de hatırlatalım kısaca. PlayStation etkinliği yarın değil mi? Karıştırmasınlar. Bugün sizin yaptığınız oyunun görüntülerini izliyoruz. Belki de bu ilk gösteriminiz, lansmanınız olabilir.
Evet, görüntü sizde takılıyorsa direkt linkini de paylaşabiliriz. Merak edenler hem daha yüksek kalitede izleyebilirler. Ben de açıkçası takılıyor biraz şu an.
Evet, kesinlikle linki paylaşalım.
Olur olur.
Chat kısmından o gerçek hissiyatıyla beraber trailer'ı izlemeleri çok daha güzel olacaktır.
Hı hı.
İnternetin biraz burada azizliği var.
Evet.
Evet, çok takılıyor.
FPS biraz düşük geliyor şu an. Başlayalım isterseniz biz. Benim şimdi ilk sorum, ekran paylaşımında durduralım isterseniz. Chat'ten de linkini paylaşırsınız konuşma arasında ya da sonrasında biz de veririz sizin web sitenizin linkini. Oyunun ismi Jack Walker. Yani aslında neden VR diye bir başlık atmıştım ben ama VR'dan önce sizin hikayenizi ben duymak isterim. Siz oyun geliştirmeye, bu merakı nereden başladı? Önceki panellerde de bir hevesle başlaması gerektiği konuşuluyordu. Nasıl bir başlangıç oldu sizin için? Neden bu yöne doğru evrildi kariyeriniz? Buyurun.
Burak sen mi başlarsın? Ben başlayayım. Ne yapalım?
Nasıl istersen. Aynı hikaye.
Tamam. Yani ilk önce <clears throat> kendi hikayemden başlayayım. Ben VR'la 2016'da tanışmıştım. Özyeğin'de bilgisayar mühendisliği okuyan bir arkadaşım. Ben yemekhaneye doğru yürürken arkadan kafama bir tane Google Cardboard takıp beni zombilerle çevrili bir kafesin içine sokmuştu. Müthiş gelmişti yani 300, 360 derecelik bir videonun içinde olabilmek bayağı iyi gelmişti. Daha sonra Kadıköy'de VR Station diye bir VR kafe vardı. Orada HTC Vive'la yine bir Arizona Sunshine diye bir zombili oyun vardı. Onu oynuyorduk işte. Yani VR zaten hani müthiş bir teknolojiydi ilk tanıştığımda ve buradan zaten benim tutkum başlamıştı. Daha sonra 2018'de işte endüstri mühendisliğini bitirip İngiltere'ye yüksek lisansa gitmiştim. Orada proje yönetimi master yaparken VR ve AR konularında bir tez yazmıştım. Bu tezi yazarken de Burak'la da konuşuyorduk zaten. Hani VR müthiş bir şey ve bir şey yapmamız gerekiyor buna diye. Daha sonra tezimi bitirdikten sonra Türkiye'ye döndüm. O süreçte de bir 2-3 ay boyunca Burak'la hep oyun fikri tartışıyorduk. Sürekli bir fikir atıyorduk ortaya. Daha sonra bu olaya nasıl girebiliriz diye düşünürken aklımıza şu geldi. Gerçekte yapamayacağımız bir şeyi VR'da yapmalıyız ki insanların dikkatini çekmeli ve buna para verip almalılar. Yani bunun da en güzel yolu uçmaydı bizim için. Çünkü <laughs> gerçek hayatta uçamayacağımız için VR'da uçabilmek herhalde müthiş bir şey olur diye düşünmüştük. Daha sonra bu karakter çıktı ortaya. İşte sol elini, robotik bir eli var. Sol elini fırlatıp buradan lazer sıkıp bir de o fırlattığı elinin lokasyona doğru uçabiliyor. Aynı zamanda işte ikinci bir karakterimiz de var. O da uçabiliyor. Genel olarak uçma <laughs> üzerine bir oyun.
Daha sonra işte Burak'la uzun aylar boyunca bunu tartıştık, tartıştık, tartıştık ve en sonunda bir yere oturttuk. Daha sonra Burak, devamını istersen sen anlat. <laughs> Burası senin.
<laughs> Evet, benim de ilk VR'la tanışmam Taylan için çok benzer şekilde oldu bu arada.
<laughs>
O zamanlar ilk defa kız arkadaşımdan etmişti bana ve Mr. Robot adlı bir dizinin aslında bir sahnesini göstermişti. Sonrasında Taylan ilk kablosuz VR cihazıyla Türkiye'ye gelmişti. Onu hiç unutmuyorum o zamanlar. İngiltere'den döndüğünde ve küçük bir toplantı yapıp birbirimize artık Skype görüşmelerinden daha fazla, hani daha immersive bir şekilde konuşabileceğimiz küçük aralıklar yakalamıştık. Tam o süreçte ben de bir yandan kuluçka dönemimizi ilerletirken bir yandan da kendime artık bir ek gelir kaynağı gerekiyordu. Çünkü bunu aslında biz ilk başta düşündüğümüzde böyle çok büyük bir adım atarak değil, küçük küçük aslında kendimizi geliştirerek ve bunun etrafında ilerleyerek yapacaktık. Ben de önceden bir C# background'um vardı ufak da olsa. Sonrasında sponsorumuzla bir tanışma fırsatı yakaladık. Kendisi de yıllardır teknoloji şirketi kurmak isteyen biriydi. Sonrasında anlaşmalarımız ve ortak vizyonun paylaşılması üzerinden beraber şirket kurmaya karar verdik. Durum buraya geldiği anda tabii Tayland'da bizim artık daha farklı dertlerimiz oldu. Recruitment, işte doğru insanları bulmak ki yani en önemli şey aslında benim bu zamana kadarki tecrübelerimden doğru insanlara ulaşabilmek ve onlara yatırım yapabilmek bence. Sonrasında şirketimizi geliştirdik. Taylan o sırada bir Bilgi Üniversitesi'nde VR koordinatörü olmuştu laboratuvara. Bu çok da bizim açımızdan aslında üzücü bir duyum. Çünkü bizim üniversitemizde sadece bilgisayar mühendisliği bölümü var. Ama Bilgi Üniversitesi'nde game design vesaire bir sürü bölümler vardı aynı zamanda. Ve insanlar bizim projemizi duyunca buna katılmak istediler. Staj yapmak isteyen çok fazla oldu. Direkt mezuniyetim yakın katılayım diyen çok fazla kişi oldu ve ekibimizi kurduk. Bu sıradaki vizyonumuz genç insanları ekibimizde barındırmaktı. Bu en büyük vizyonumuzdu. Şu anda ROG Studios 9 tane tam çalışan kişi var ve outsource'la beraber yaklaşık 14 kişiye tekabül ediyor. Bu kişilerin yaş ortalaması 27 ve şu anda güçlü bir oyun çıkarabilecek güce sahibiz. Jack Walker gibi bir yüksek mekanikli, yüksek grafikli bir oyun tercih etmemizin sebebi de piyasaya girerken her zaman referansımızın yüksek derecede olmasını istememiz. Çünkü biz bunun proje yönetiminden AI, grafik, optimizasyona kadar her şeyinin layıkıyla yerine getirebileceğimize inanıyorduk.
Hı hı.
Hala da inanıyoruz. Bundan dolayı böyle güçlü bir projenin altından kalkabileceğimize emindik ve giriştik. VR teknolojisiyle ve bu oyuna girerek bütün olayımız buydu. Tabii şu anda sadece oyun da yapmıyoruz bu arada. Eğitim sektöründe yine bazı simülasyonlarda da aktifiz. Yine virtual reality ve augmented reality kullanarak bunları sağlıyoruz. Genel olarak VR konusundaki girişimiz böyle.
Anladım. Güzel bir giriş oldu. Teşekkür ederiz. Peki burada fikirden çıktığından bahsetmiştiniz. Burada kodlamaya, ürünü geliştirmeye başlamadan önce, oyunu geliştirmeye başlamadan önce senaryoyu da oluşturmak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Burada senaryoyu ürün geliştirmeyle, oyun geliştirmeyle birlikte mi yürüttünüz yoksa ilk baştan senaryoyu, her şeyi belirledikten sonra mı kodlamaya, geliştirmeye başladınız?
Söyleyeyim mi?
<laughs> Aynen.
Abi şimdi şu şekilde gerçekleşti olay. Biz tabii Taylan'ın anlattığı aslında uzun kuluçka dönemi, Skype görüşmeleri vesaire sürekli bir brainstorming aşamasından çok zor çıktık. Ama çok başarılı şekilde çıktık. Sonrasında da aklımızdaki bu karakteri bize çizebilecek bu karakter, bir konsept artiste ihtiyacımız vardı. Ama güçlü bir konsept artist olması gerekiyordu. Çünkü bu VR'a bir karakter yapacaktık aslında. Çünkü immersion çok önemli bir şeydi.
Hı hı.
İlk başta biz kendimizi bir kod expert'i ve bir design expert'i olarak başlamak istedik. Bu recruitment süreçleri tabii ki de üniversiteden yeni mezun olmuş insanlar için çok zorlu olabiliyor. Çok fazla araştırma, çok fazla okuma yapmak gerekiyor. Bu süreçleri çok güzel şekilde atlattık. Yeri gelip tabii ki de bizim de yalpaladığımız oldu. Çok normal. Ama bu hatalarımızı çok güzel şekilde kapatıp çok güçlü bir şekilde ilerledik. Sonrasında ilk yaptığımız şey karakterlerin, ana karakterlerin ilk önce şekillenmesi oldu. Yani biz aslında Jack Walker Ethereal için bir senaryo belirleyip bunun başı budur ve sonu budur şeklinde ilerlemedik. Oyunumuzda single player kısmında contract adı altında bir sistem olduğu için yani biz oyunu uzun yıllar boyunca da aslında content yağmurunu tutabiliriz.
Hı hı.
Çünkü bütün galakside bulunan contractleri gördüğünüz bir UI menüsü vardı. O yüzden öyle bir concern'ümüz olmadı açıkçası en başta.
Evet, yani bizim çıkış noktamız şeydi. İntergalaktik bir kelle avcısı yapalım. Ve şimdi genelde oyunlarda şey olur ya, oyunun sonunda hani oyun sonu canavarı olur, boss olur. Bizim fikrimiz şuydu: biz boss olalım. Hani <laughs> VR'dasın çünkü ve hani biz boss olursak nasıl hissederiz acaba diye düşündük. Hani uçabilen, lazer sıkabilen, işte slow motion özelliği olan bir karakter yaratırsak, müthiş bir karakter yaratırsak o insana, o kullanıcıya nasıl hissettirir diye onu düşündük. Daha sonra bu intergalaktik kelle avcısı keywordlerinden hikaye şekillenmeye başladı. Daha sonra ikinci bir karakter geldi. Onun geliş sebebi de şu. Dedik ki VR'ı daha sosyal bir şey haline getirelim. Yani lokal multiplayer dediğimiz olayı düşün.
Hı hı.
O da şu. Tek bir bilgisayardan, şimdi biz bunu kablolu VR gözlüklerini yapıyoruz. Oculus Rift ve HTC Vive için yapıyoruz. Kablolu VR gözlüğüyle aynı bilgisayardan iki kişi aynı anda oynayabilecek şekilde tasarladık. Yani şöyle, klavye ve mouse'la ikinci kişi aynı oyuna dahil olabiliyor.
Hı hı.
İşte lokal multiplayer düşünmemizin sebebi de dediğim gibi VR'ı daha sosyal bir şey haline getirmek. Çünkü VR normalde tek kişi kafasına takıyor.
Evet. Hı hı.
Etrafındakiler de izleyebiliyorsa izliyor, izleyemiyorsa izleyemiyor. Yani Oculus Quest'te kablosuz VR gözlüğünde mesela izleyemiyorsunuz. Eğer Google Chromecast diye bir cihazınız varsa televizyona bağlarsanız o şekilde izliyorsunuz.
Hı hı.
Kablolu da direkt zaten bilgisayar ekranında gözüküyor. Biz de dedik ki bilgisayar ekranında gözüken şey yerine gerçekten ikinci kişi de oyuna dahil olursa nasıl olur acaba? Daha sonra bu fikir dallandı, şuna evrildi.
Hiç VR'ı olmayan biri de klavye ve mouse'la VR'ı olan birileriyle online olarak oynayabilsin diye düşündük. Bu da işte Türkiye'deki VR kullanıcı sayısının azlığından dolayı ürettiğimiz bir fikir oldu.
Hı hı.
Yani genel olarak bu şekilde. Neden VR diye sormuştunuz ya ilk başta.
Evet.
Onun sebebi de VR çünkü yeni bir şey ve rekabet çok az. Çok az oyun var. Yani ben ilk Oculus Quest aldığımda içinde 15 tane falan oyun vardı. Şu anda da 120 falan var herhalde. Bir yıl oldu. Bir buçuk yıl falan oldu Oculus Quest çıkalı. Hatta şimdi Oculus Quest 2 geliyor. Yani VR aslında sürekli olarak artıyor. Yani VR kullanıcı sayısı şu an hani 2-3 milyon civarı, belki de 5 milyona kadar vardır. Asya'yı saymıyorum. Ve şu an giderek artıyor. Ve daha da ucuzluyor fiyatı. Yani ben aldığımda Oculus Quest'i 400 pound'a almıştım.
Evet.
Şu an yeni çıkan 300 dolara çıkıyor. Yani böyle bir şey var. Rekabet az olduğu için, az oyun olduğu için ve olan oyunlar da çok kaliteli olmadığı için bu sektöre girme kararı aldık. Bu şekilde.
Anladım. Ya, güzel bir giriş oldu. Gerçekten VR'ı bilmeyen, bu sektörü bilmeyenler için aydınlatıcı oldu. Teşekkür ederim. Şimdi Google Cardboard geçti, Oculus, HTC Vive bunlar geçti. Nasıl yetkinliklere sahip olmak lazım bir VR oyun yapmak için? Bir diğer sorun. Burada tabii Google Cardboard'da oyun yapmakla HTC Vive'ın çalıştıracağı bir oyun yapmak aynı yetkinlikleri istemiyordur diye tahmin ediyorum. Burada kullandığınız teknolojiler, öğrenilmesi gereken teknolojiler, nasıl yetkinlikler olması lazım? Kodlama kısmı, bir de dediğiniz gibi oyunun tasarım kısmında da farklı kişiler çalışıyor anladığım kadarıyla. Yani bunları toparlayabilir misiniz rica etsem?
Evet. Tabii. Ya bu oyun geliştirme sürecinden zaten bahsedildi. Hani gerekli olan şeyler işte yazılımcı, 3D artist, environment artist, ışık sanatçısı, level designer falan. Ya bir sürü şey var. UX designer, UI designer, çok fazla şey var. Hani ses, müziğe girmiyorum bile. Çok fazla rol var ve bu bizim bu kurduğumuz yapı startup tarzı bir şey olduğu için, daha yeni kurulduğumuz için ve de bu ilk projemiz olduğu için aslında herkes her alana girdi. Yani çalışanlarımız sadece şey değil, hani developer sadece develop etmiyor. Developer'ın aynı zamanda işte sesle ilgilenmesi gerekiyor, animasyonlara bakması gerekiyor, müziğe bakması gerekiyor. Yani az sayıda insan olduğumuz için çok fazla alana dağıldık. Mesela Burak sıfırdan environment artist oldu. <laughs> Gerçekten ışıklandırmayı sonuna kadar öğrendi ve şu an oyunumuzun görüntü kalitesini falan Burak yaptı. Bunun gibi bir sürü insan çok fazla şey öğrendi. Genel olarak hangi yetkinliklere sahip olmamız gerekiyor sorusuna şöyle bir cevap verebilirim. Unity ve C# zaten hani developer olmak için zaten şart. Onun dışında işte Blender, Maya gibi bu tarz 3D programları bilmek güzel bir artı eğer 3D artist olacaksa kişi. Onun dışında zaten Unity, Blender, Maya bunun gibi programlar sizi çok ileriye taşıyacak şeyler ve hani biz hepsinden nasıl diyeyim, hepsini bilen insanlara eriştiğimiz için çok şanslıyız. Çünkü normalde hani 20-30 kişi falan olsak anca güzel bir şey çıkartabilirdik ama bizim ekibimiz gerçekten farklı alanlara ilgi duyan ve farklı alanları da yapabilen kişilerle oluştu. O yüzden şanslıyız.
Bir de lafını böldüm. Bir de motivasyon lazım tabii ki.
Evet.
Yani bilmediği bir şeyi öğrenmek zaman gerektiriyor, efor gerektiriyor,
Evet. Kesinlikle.
Evet.
saatler geçirme gerektiriyor, başarısızlık gerektiriyor. Geceler, sonuçsuz geceler birbirini takip eder tahminimce.
<laughs>
Bu motivasyon, heves de yani bir önceki panellerde konuşuldu. Olması lazım. Yani burada tebrik ediyorum yani. Bilmediği bir alanda iyi seviyeye gelmek kolay bir şey değil. Zorlayıcı olsa gerek.
Evet.
Oraya şöyle bir küçük ekleme yapabilirim bu arada sorunuza. VR'da ya aslında şey gibi, mesela bir mobil oyun yapmak için de nitelikler neler gerekir diye sorduğunuz zaman aslında ortak noktaları da var tabii ki ama VR'da benim şu ana kadarki tecrübeme dayanarak söyleyeceğim şey çok farklı bir düşünme yapınız olması gerekiyor. Yani iki boyutlu bir görsele bakmıyorsunuz. Oyuncu onun etrafında dönebiliyor, o model olsun ya da herhangi bir level olsun.
Hı hı.
Hani gerçek hayatla birebir olduğu için kontrol etmeniz gereken çok fazla öğe var. Ve karmaşıklıklar arasında yolunuzu bulmanız için çok güzel bir proje yönetimi yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda hata yapmaktan korkmamanız gerekiyor. Bunların ikisi çok güzel önünü açacaktır gerçekten.
Çok iyi.
Yeni başlayacak olanları özellikle.
Evet. Bizim felsefemizde en başından beri şey oldu. Hızlı hızlı küçük hatalar yap, öğren, bir daha yapma. Hani hızlı hızlı hemen hata yap, dene, öğren, doğrusunu bir daha yanlış yapma. Hani o şekilde çok fazla hata yapıp çok fazla şeyin doğrusunu öğrendik ve şu an gerçekten biz de bayağı bir şey öğrendik yani başladığımız noktaya kıyasla. Ve öğreneceğimiz daha çok fazla şey var.
Hı hı. Ya doğru, biz de bunu yalın girişim felsefesini girişimcilere erken aşamada fikir sahiplerine anlatırken kullanıyoruz.
Aynen.
Gerçekten daha ayakları yere sağlam basarak ilerleten bir süreç. Size daha önce de sormuştum sanırım. Belki dinleyiciler de merak ediyordur. Platform tercihi. Yani neden Steam ya? Neden işte PlayStation'ın VR'ı ismini tam hatırlayamadım şimdi. Ya da neden mobil bir ara işte Samsung çok fazla adım atmıştı bu alanda. Platform tercihiniz neye göre oldu? Yani Steam'den ön satışta olacak ya da şu an kapalı beta'da. Onu da söyleyin isterseniz. Neden bu platform, neden Steam, neden bu cihazlar?
Evet. Aslında şöyle oldu. Biz dediğim gibi ilk ben Oculus Quest almıştım ve Oculus Quest'te dediğim gibi 15-20 tane oyun vardı ve dedim ki buna bir oyun yapmalıyız. Çünkü yeni çıkan bir gözlük, kablosuz olan ilk gözlüklerden biriydi. Galiba ilk gözlüktü hatta. Yani iyi bir bilgisayarı olmayan bir insan da sadece bu cihazı alarak VR'a giriş yapabiliyordu. Biz de buna yapmak istiyorduk. Ama sıkıntı şu ki Oculus Quest'in limitasyonları çok sert. Yani kendi işletim sistemi olduğu için, kendi ekran kartı olduğu için, içinde kendi Android işletim sistemi olduğu için görüntü kalitesi daha düşük oluyor kablolu VR gözlüklerine kıyasla. Bu yüzden bizim oyun da yani bu cihaza çıkmak için pek uygun değildi. Çünkü görüntü kalitesini biz realistik yapmayı düşünüyorduk. Sanat tarafını yani.
Realistik olmasının yanı sıra bir de oyundaki işte mekanikler, bir sürü farklı şey, harita, bosslar, bunların hepsi bu cihaz için uygun değildi. Biz de daha sonra bunu Rift'te yapalım dedik. Oculus Rift'te ve Steam VR'da olursa daha fazla insanın önünde olabilir diye düşündük. Sonra Rift'te yapmaya karar verdikten sonra yanına HTC Vive de geldi. Çünkü HTC Vive de aslında 2016'dan beri olan bir gözlük ve çoğu insanda aslında olan bir gözlük. Yani eski ama herkeste var aslında. Target audience'ı yükseltmek için, yani sayıyı arttırabilmek için Steam VR'e geçiş yaptık. Ama bu demek değil ki Oculus'a da sonra oyun yapmayacağız. Hayır, sadece ilk projemiz Steam VR'da olsun, daha fazla insanın göz önünde olsun ve daha hızlı ilerleyelim diye. Ama Oculus Quest'te de oyun yapma fikrimiz var tabii ki. Hala onu istiyoruz hala.
Ki oraya şöyle küçük bir ekleme yapabilirim. Oculus Quest'e başvurduğunuz zaman Quest'in çok daha seçici bir platformu var. Yani girmeniz için oyunun fikrinizi anlatmanız gerekiyor, vaat ettikleriniz ve çok restriction'lar çok sert. Ve biz belli bir doküman hazırlayıp Jack Walker Ethereal fikrini Oculus'a sunduk. Bunun karşılığında bizi Oculus Start programına aldılar. Yurt dışından hatta bize bir donanım yardımında bulundular Oculus Start member olduğumuz için.
Yani bir tane gönderdiler. <laughs>
Evet, bir tane kablolu VR gözlüğü gönderdiler bize.
Çok iyi.
İşimize de yaradı aslında. Şu anda bir yandan da dediğim gibi Steam oyunumuzu çıkarttıktan sonra birazcık daha VR sektörü referansla ilerliyor. Çünkü content'in kaliteli olması aslında herkesin bir numaralı odağı buradaki. Özellikle Oculus Store tarafında diyeceğim buna. Şu anda biz oyunumuzu Steam'e çıkarttıktan sonra erken erişim olarak Oculus'ta zaten yine Jack Walker Ethereal projesi üzerinden bir agreement'ımız olduğu için ona da devam edip platformu arttırmayı düşünüyoruz.
Anladım. Vaktimiz de biraz azalıyor. Ben iki soru var. Onları sormak istiyorum. Burada sponsorumuz dediniz siz ama aynı zamanda o kişi sizin melek yatırımcınız oldu. Yani siz buradaki kaynakların karşılanması noktasında, yatırım noktasında böyle bir yoldaşla yola çıktınız. Bir yatırımcıyla ilk başta temas kurma şansınız oldu. Orada işte şirketleşme süreci, sermaye finans kaynağı, ofis ihtiyacı sorular olmuş. Sizin ofisiniz var, yatırımcınız var ve bir ekibiniz var bu arada, değil mi? Ekip kaç kişi bu arada?
Ekip şu an 9 full time çalışandan oluşuyor ama freelancerlarla beraber yaklaşık 14 oluyor.
Hı hı. Tamam, süper. Az önceki sorumuzda da bağlantılı, onu da hemen sorayım. Neden Unreal Engine kullanmıyorsunuz diye bir soru gelmiş.
Çünkü
Bunun efendim Unity'ciyiz.
yani
Var mı ekleme Burak? Yani
Unreal Engine fotorealistik oyunlarda, yani özellikle bilgisayar oyunlarında diyeyim, çok büyük fayda sağlıyor. Bir de dil farklılığı da var. C# kullanıyor Unity. Bizim daha yakın olduğumuz bir dilde ve hata yapma payımız kodlama açısından da daha yatkın olduğumuz bir taraf olduğu için Unity'yi tercih ettik. Şu anda da aslında tercihimiz biraz, biraz doğrulanıyor. Unity'nin ilerleyiş şeklinin Unreal'dan birazcık farklı olması bizi aslında umutlandıran bir konu ve değiştirmeyi düşünmüyoruz aslında yakın zamanda.
Aynen.
Süper, çok teşekkürler. Yani vaktimiz de kısa ama ben sizden birkaç cümleyle bir özet rica edeceğim. Bizi dinleyenler, yani VR olsun, AR olsun, AR tarafında da belki birkaç sorusu olan olur. Size ulaşabilecekleri bir iletişim adresi var mı? Steam'deki lansman için bir tarih belirlediniz mi? Orada size nasıl destekler verebiliriz? Sosyal paylaşım anlamında. Dinleyiciler de eğer bu tarafta ilgisi olan varsa, VR cihazı olan varsa deneyeceklerdir. Bunun için bir davet kodu paylaşacak mısınız diyeyim. Sözü size bırakayım. Teşekkürler katılımınız için şimdiden.
Burak, sendeyiz.
Teşekkürler. Şöyle, bize her zaman, şimdi öncelikle LinkedIn'den ekleyerek bazı özel sorularınız varsa bunları cevaplamayı her zaman isteriz tabii ki de.
Aynen.
Aynı süreçlerden biz de geçtik. LinkedIn kullanılabilir kesinlikle. Onun dışında oyunumuzun bir Discord kanalı var. Buradan insanlar kendi fikirlerini yayınlayabiliyor. Bazı işte özel konuları konuşabiliyorlar. Bazı developerlarla mesela soru cevaplar alıyoruz bazen. Yine oyunumuzun Discord kanalı üzerinden iletişime geçip daha ileri seviyedeki sorularını falan konuşup ortak bilgiler alabildiğimiz Discord'dan ulaşabilirler. Yani dediğim gibi aslında bir bilgilerini belirledikleri herhangi bir channel aracılığıyla biz her zaman konuşmaya hazırız. Çünkü hani biz de bu yolda aynı pozisyona girdik ve çok geçtik.
Hı hı.
Hani aktarabildiğimiz kadar bilgiyi aktarmak bizim için güzel bir şey o yüzden.
Süper. Var mı Taylan eklemek istediğin bir şey?
Yani Burak'ın dediği gibi LinkedIn'den direkt bize herhangi bir soru varsa her zaman yardımcı oluruz zaten. Discord linkimizi de paylaştım zaten. Bir soru gelmiş, Unreal'ı kullanmayın diye.
Hızlıca yanıtlayabilirsen çok sevinirim Taylan.
Yani Unreal C++ kullandığı için ve bizim ekip daha çok C#'çı olduğu için aslında biz Unity'ye geçtik. Yani Unreal'ı kesin kullanmayın diyebileceğim bir şey yok. Hani Unreal da güzel tabii ki ama Unity'nin daha fazla support'u var. Asset Store'u daha güzel. Arayüzünü biz ekip olarak daha çok seviyoruz. Yani bu tercih meselesi. Unreal'da da yapılabilir tabii ki. Unreal'da yapılmış güzel bir oyunları da var. Ama biz Unity'ciyiz yani.
Tamam, çok güzel. Net bir cevap oldu yine kapanışta da. Teşekkür ederim katılımlarınız için, paylaşımlarınız için. Yine daha detaylı bu Unreal Unity tartışmasını sürdürmek isteyenler olursa size ulaşsınlar.
Biz teşekkür
Siz de bunu keyifle tartışacaksınız anladığım kadarıyla.
ederim.
Belki bir online buluşma gerçekleşir. Teşekkürler gerçekten.
Evet.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Güzel işbirlikleri olsun.
Teşekkür ederiz.
Güzelce görelim sizin de oyununuzu storelarda.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Tekrardan güzel haberlerinizi bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
Ben çok da geri kalmadan program akmaya devam ediyor. Süha Bey'e ben sözü bırakmak istiyorum. Bir sonraki oturumda Online Basketball Manager isimli bir oyun var. Bunu da özyeğin öğrencileri birlikte geliştirdiler. Onlar da Unity kullanıyor. Belki onların da bu noktada söyleyecekleri vardır. Yanlış biliyor da olabilirim. Kusura bakmayın eğer yanlışsa. Süha Bey, söz sizin. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum Yücel Bey. Burak ve Taylan'a da keyifli paylaşımlar için teşekkür ediyorum. Chat kısmında bir soru gelmişti. Uçan bir adamın ismi neden Walker diye ince görmüş arkadaşımız. Chat kısmından yanıt vermek isterseniz seviniriz. Çok teşekkürler. Şimdi Yücel Bey, Lale arkadaşımızı, Can arkadaşımızı ve Deniz arkadaşımızı alabilirsek ekrana. Ondan sonra hemen söyleşimize başlayalım.